Hareket ettirdi oğlum herif.
Biraz daha yaklaştı kafayı yiyeyim.
Küçük kağıda yapıyorum ya.
Al peçeteyi de. Yok, patates yap bence daha.
Abi esas mevzu patates de bence. Ha? Minik parçayı falan dene yani.
Ya abi.
<laughs> O onu çekmez.
<laughs> Oğlum geri sarıyor bir de ya.
Kalın yolda. Ya cekese yollayalım sonra.
<laughs>
Niye biliyor musun? Buna ihtiva edemediği için çekemiyor.
Ne edemediği için?
Bak şimdi.
Ha tamam, peçeteyi yaparsın.
Bence onunla patates çekerdim.
Ha siktir ya. <laughs>
Ya sen ne iyisin abi.
Ya.
Atıyormuş havada yakalıyormuş falan.
Baloncuk falan, büyük baloncuk yapsana bir.
Ya
<laughs>
Sigara ver lan tamam ya.